Tut elini. Yeter, katlandı.
Vay be.
Ha ben şey aklıma geldi.
Vay be. <laughs>
Hocam şarap aklıma geldi, hatırlıyor musun?
Hayır, onu burada yapmam.
Yani. <laughs>
Allah aşkına şuna bak, şuna bak bak bardak koyacak yeri bile varmış ya.
Evet, çok güzel bunlar.
Sen abi koyacak yeni yerini mi buldun daha?
Eyvallah.
Herkes senin gibi becerikli mi? El alem bulamıyor bile.
Peynirlim bitti mi?
Bak biz sabahtan beri şişeyi nereye katacağımızı bilmiyor. Elimizde tutuyor.
Burada vardı bir tane.
Yıkanacak.
Kaç tane poşet kaldı?
Poşet çok, poşet çok benim poşetim.
Ne koydun içine? Sana yağ koyuyorsun.
Hayır, fazlaysa yapmayalım olmaz diye o yüzden.
Bir de onu koyuyor. On tane falan daha yapacağım.
Hangisi?
On tane mi var?
Hepsi hiç fark etmez.
Az önce bulgur. Az önce bulgur yaptık.
Gerekirse yapacağım.
Dur.
Bu gençler kampanya mı hazırlıyor?
Yemeğimiz şu an pişmiş durumda.
Çek bizi çek. Daha sen böyle bir poz yakalayamazsın ya. Değil mi hocam?
Eğer hoşumuza giderse başka poz vereceğiz.
Çekiyorum. Ben hiç